Bu derste aura kuvars taşı kullanabilirsiniz. Aura kuvars, kristal kuvarsın özel bir türüdür ve neşeyi, iyiliği, barışı, huzuru hissetmek ve bunu çakralar seviyesinde de yaşatabilmek için güzel bir taştır. Ders boyunca alanınızda veya avucunuzun içinde bu taşı tutabilirsiniz. Bu taş yoksa problem değil, sadece varsa öneri olarak bunu alabilirsiniz. Kristal kuvars taşınız varsa onu da kullanabilirsiniz bu taşın yerine. Matın üzerine rahat oturuş pozisyonuna yerleştim. Avuçlarımın arasında doğal taşım var ve avuçlar kalp hizasında, eller kalp hizasına yerleşti. Derin nefesler alıp veriyorum. Ve burada boynumu yanlara doğru yatırdım. Sonra da aşağı ve yukarıya doğru hareket ettirdim. Boynumu esnetmiş oluyorum. Kollarımı yukarıya uzattım ve twist yapacağım. Sağ el sol dize, sol el de arkaya yerleşti. Boynum rahatsa başımı da arkaya doğru çeviriyorum ve derin nefeslerle buradayım. Tekrar döndüm ortaya. Bu sefer de aynısını sol tarafa yapacağım. Sağ el sol dize, sol el arkaya. Tekrar döndüm ortaya ve bu sefer de öne doğru kapanıyorum. İyice uzuyorum.
Bu bütün göstereceğim pozları yatakta da yapabilirsiniz. Yataktan çıkmadan da yapabilirsiniz. Ve kalktım. Yeni bir twist pozu için sol bacağım yerde, sağ bacağımı onun üstünden çapraz attım ve sağ bacağıma sol kolumla sarıldım. Sağ kolum arkada. Derin nefeslerle buradayım. Ve pozdan çıktım. Öbür taraf için de aynısını yapacağız. Bu sefer sol bacağım üstte, sağ bacağım yerde ve sol bacağıma sağ kolumla sarılıyorum. Twist yapıyorum. Derin nefeslerle kalıyorum bir süre. Ve pozdan çıktım tekrar. Firelock pozu yapacağız. Bunun için de önce sol dizim üstte ve dizlerimi kolay oturuştan daha ileriye doğru yerleştiriyorum. Aradaki açı biraz daha dik açıya yakın oluyor. Kendimi öne doğru bıraktım. Derin nefeslerle buradayım.
Ve pozdan çıktım. Üstteki bacağımı değiştiriyorum. Bu sefer sağ bacağım üstte. Aynılarını tekrarlıyorum. Ve tekrar pozdan çıktım. Çocuk pozu için ayak baş parmakları birbirine temas ediyor. Bacaklarımı araladım. Topukların üstüne oturdum ve kendimi ileriye doğru uzatıyorum. Derin nefeslerle buradayım. Ve pozdan çıktıktan sonra bu sefer de yavru köpek pozu yapacağız. Bu sefer dizlerimin üstündeyim, oturmuyorum ve burada masa pozundan kolları ileriye doğru uzattım ve poza girdim.
Pozdan çıktıktan sonra da hero yani kahraman pozunu balık pozuyla birleştiriyorum. Bacaklarımı açtım, arasına oturdum, topukların arasına. Kollarımı da dirseklerden büktüm, yerleştirdim ve başımı arkaya serbest bıraktım. Derin nefeslerle bir süre buradayım. Ve buradan tekrar kolay oturuşa yerleştim. Eller kalp hizasında. Derin birkaç nefes alıp veriyorum. Ve böylece dersi tamamlıyorum. Sabah 10 dakikalık veya 11 dakikalık bir yogayla güne daha dinç başlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.